Bir kış sabahı dararam, Erciyes'te uyandın mı hiç? Çılgın gibi pistlere dalıp kayak yapıp board yaptın mı hiç? Evet, Erciyes'te uyanmışlığımız da vardır. Radisson Blu'da 2-3 sene önce, 4 sene önce bir gece bir hediye sponsorlu bir konaklamamız olmuştu. Umarım siz de isterseniz, sizin de böyle gözünüzü açınca, perdenizi açınca kayak merkezini göreceğiniz güzel yerlerde olur. Böyle bungalov tarzı yerlerde de bu aksiyonu yapmayı aslında orada şöyle kafa dinlemeyi, canın sıkılınca kayak yapmayı kim istemez ki? Elbette ki ben de. O zaman Türkiye'nin en özeli, en güzelinde Erciyes Kayak Merkezi'nde tarihler 28 Aralık 2024'ü gösterirken Hacılar 3 numaralı pistteyiz. 3 numaralı pist. Dünyanın karla birlikte ayrı bir güzel, ayrı bir keyifli olmuş. Hatta şurada hop, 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 ah. Ah. Oo, toz kar olmuş, toz kar. Toz kar. Gayet güzel. Evet, Türkiye'nin en özel, en güzelinde Serkan'la beraberiz. O pistlerin tadını Serkan'la birlikte. Birazdan Ekrem ve Ziya abi de gelecek. Onlarla birlikte şunu geçirebilirsem, bir de eldivenimi giyebilirsem tadını çıkaracağız. Evet, Erciyes Kayak Merkezi 3 numaradayız. Hacılar Kapı'dayız. Yineliyorum. Çünkü öğrenmeyi seviyorsunuz. Çünkü gelmeden tanımak istiyorsunuz. Kaçırmayın istedim. Ve dolayısıyla Serkan'ın peşindeyim. Peşindeyim Serkan. Anlamazsın, dinlemezsin, inanmazsın. İnanır, anlar ve dinler beni Serkan. Evet Serkan! Müsait bir yerden dal. Serkan! Gel oğlan! Evet. Kim bilir kafasında, kulağında neler var. Ama neyse, oradan gitsin. Ben de size bu pistin güzel tarafını. Serkan! Bir kış sabahı dararam, güneşle uyandın mı hiç? Hop hop hop. Aa, oo. Hart hurt hart zart zurt. Vatandaşa cart curt yok ama tahta elbette ki var. O zaman vecd ile bin secde eder başım diyor ya. Ah.
Oo. Alt sert, çok engebeli ama, çok engebeli ama yine de tadını çıkarmak bize, ekranları başında da size düşer. Türkiye'nin en özeli, en güzeli Erciyes Kayak Merkezi'nde güzel yerleri bularak ilerleyelim bakalım. Keyfini ne kadar çıkarabileceğiz, ne kadar güzel yerler keşfedip bu maceraya, bu tutkuya. Oo, indim dere ırmağa oynanayda, zilven oynanayda, lay la la lay lay la la lay la lay la. Oho, woohoo! Aha! Ah! Woo! Güzeldi. Perfect. Serkan nerede bu arada? Ah, onu göremiyorum. Şuradan, kıyıdan, paşadan koş da gel. O zaman hop hop. Güzel, güzel, güzel. Allah Allah. Oh. Oh. Sabah sabah ya. Sabah sabah ya. Allah'a bu keyif verilir de inananlar için söylüyorum. Şükredilmez mi? Ama Serkan nerede? Neredesin sen? Oh! Tatlı dillim, güler yüz, tatlı kayışlım. Her çağırdığımda sağa sola gelişlim. Neredesin sen diyor ya. İşte bu da öylesi. Bu da öylesi. Yaz kış beni bırakmaz. Kışın boardta, yazın snowboardta. Pardon. Motosiklette. Ha! Diyecektim. Haydi Serkan. Evet, ben hızımı alamadım. O yüzden Serkan aldığı için Serkan'ın peşine mi gitsem, yoksa şu manzara eşliğinde size biraz daha şu enfes sunumu göstersem. O zaman şu aradan dalma zamanı geldi. Peşindeyim yar, anlamazsın, dinlemezsin, inanmazsın. Gölgesini takip eden adam Murat Anlı, gölgesiyle yarışan adam Murat Anlı ve Serkan. Serkan kadrajlara böyle giriyor. Haydi deli olan. Ah, burnuna bunda fazla bastığın zaman hiç keyif alamazsın o zaman. Türkiye'nin en özeli, en güzelinde Serkan'la beraberiz. Ve Arka manzara da bu şekilde. O kadar insan gitmiş ki bu dalgaların hepsi bir insan dalgası. Dalgalandım da duruldum. Koştum peşinden yoruldum. Binlerce güzel sevdim de, sevdim de. Çok kötü taştan geçtim. Çok kötü taştan geçtim. Gel bakayım, gel. Gel. Woo! Serkan'ın uğruna çukura girdim yani. Haydi o zaman. Heh. Bir daha kalkamıyorum. Ah. Vay arkadaş. Gömülüyor ya. Ah. Ah. Oh. Buralar çok kötü olmuş ya. Şu arkaya gitsek. Serkan! Şu oraya gitmeydi, iyiydi. Oo. Ne olmuş? Serkan, nasıl orası? Abi, buraya gelmeseymiştik ya. Keşke öbür tarafına gitseymiştik.
Abi şurası çok video çekmek için uygun bir yer.
Ha.
Sen buradan giderken ben seni çekmek istiyorum.
Çek. Çek hadi de. Bir an önce güzel yere gitmemiz lazım ya. Ah. Hazır mısın?
Abi burayı çekeceğim. Çok
Tamam mı?
Tamam, hazır.
O zaman. Abi bu ne lan? Oh. Emin misin? Bence iyi fikir değil reis burası. Bir an önce bizim buradan kurtulmamız lazım ya.
Abi bir haftada bu kadar değişir mi ya? 2 günde, bir günde, bir saatte. He. Olay şimdi işte. Farklı. Oh. Farklı boyuta gitti. Aklını seveyim. Mu diyorsun yoksa? Ah. Yani aslında kamerayı bırakıp kendimi kurtarmaya bakmam lazım benim ya. Şu kuşlar atabilirsin. Kendimi. Oh. Zaten ağzına ettiğimi söylemiş miydim? Dün bakım yapmıştım daha. Oh. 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 Yok abi ya. Lan ne kadar güzeldi burası. Serkan gelemiyor zaten de. Bence şu toz karın birikti.
Şuradan bir gireyim bakayım ya. Vay arkadaş, her zaman da böyle keyifli olmuyor işte. Ah, diyorduk ya. O şimdi yok. Ah. O şimdi yok. Ah. Evet, bir yer buldum. Ah. Şimdi tadına varıyoruz ama. Yok abi. Bu kötü. Oh. Dün Develi nasıldı? Bugün burası nasıl var ya? Erciyes Kayak Merkezi. Böyle saatlik, günlük, bir gecelik öyle 2 dakikada değişir. Ve ne olduğunu anlayamazsın. Ah. Pisti gördüğüme bu kadar sevinmemiştim ya. Ah. Dizlerim yandı, vallahi yandı. Evet, bu aksiyonu da böyle sonlayalım. Bir sonraki aksiyon için bizden ayrılmayın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.